Merhabalar gençler, hoş geldiniz. Bugün limit konusundan devam ediyoruz. Limitin ikinci videosuyla karşınızdayız. Şimdi bakalım isterseniz. Dün basitlerden bahsetmiştik. Bugünkü olayımız ise biraz daha yorumsal sorular olacak. Bakın burada mutlak değer görüyoruz. Şimdi normalde ne yapıyorduk? Bakın yerine koyuyorduk. Ne çıkıyor bakın, üst taraf 0. Aşağıda yerine koyduğun zaman ne gelir? Mutlak değer içerisinde 9, eksi 6, eksi 3. O da cevaben ne oldu bakın burası? 0 bölü 0. İşte bu nedir? 0 bölü 0 bir belirsizliktir. Şimdi bundan biraz bahsedeyim. Belirsizlik ve tanımsızlığın ayrımını iyi yapmamız lazım. Bunun için de güzel bir cümle biliyorum. Onu aktarayım. Tanımsızın cevabı yoktur. Belirsizin cevabı çoktur. Bunu unutmayın lütfen. Tanımsızın cevabı yoktur. Belirsizin cevabı çoktur. Şimdi buna bakacağız. Belirsiz her şey olabilir demek yani. Bu anlamda cevabı çoktur diyoruz. Bu belirsizlikten bizim kurtulmamız lazım. O nasıl olacak peki? Bunun birkaç tane yöntemi var. Misal türev alınabilir. L'Hopital, Le Hospital deniyor o yönteme. Lakin biz onu daha şu an türev bilmediğimiz için kullanmayacağız. Peki nasıl yapabiliriz başka? Çarpanlarına ayırabiliyor isek kullanacağız, yapacağız. Şimdi buraya baktık. Burada aşağı tarafı bir çarpanlarına ayıralım. Şöyle kenara aldım onu. X kare eksi 2x eksi 3. Bunun çarpanları x'e x eksi 3'e artı 1'dir. Yani x eksi 3 çarpı x artı 1 şeklinde bunu çarpanlarına ayırıp yazabiliyoruz. Peki. Şimdi madem öyle biz bunu mutlak değere alırsak şu ifadeyi, mutlak değerinde çarpım durumunda ayrılma özelliği var biliyorsunuz. Ona bir ayıralım bakalım. Yani limiti hiç bozmadan devam ediyorum bakın. Limit x 3'e giderken üst taraf x eksi 3, burada bir sıkıntı yok. Aşağı tarafta da mutlak x eksi 3 çarpı mutlak x artı 1 şeklinde bunu parçaladık. Şimdi dün size demiştim ki bir önceki videoda daha doğrusu, eğer böyle bir belirsizlik veya tanımsızlık karşınıza çıkıyorsa sağdan soldan bakmak zorundasınız. Şimdi sağdan soldan bir bakalım. Sağdan soldan nedir? Şöyle yazayım. Limit x 3'e sağdan bakalım bakın. X eksi 3 bölü mutlak x eksi 3 çarpı x artı 1. Şimdi sağdan bakmak demek 3'ün büyük tarafından değer vermek demek. Öyle olursa burada pozitif çıkacak bakın bu mutlak değer ve biz bunu şöyle sadeleştirebileceğiz. Artı olduğu için 1 bölü mutlak x artı 1 kalacak geriye. Sonra 3'ü yerine yazabileceğiz artık. 3'ü yerine yazdığım zaman 1 bölü 4 bulacağız. Sağdan limiti 1 bölü 4 geliyor bakın. Devam edelim. Soldan limitine bakalım. Limit X 3'e soldan x eksi 3 bölü mutlak x eksi 3 çarpı x artı 1. Şimdi soldan yaklaştığımız zaman ise küçüğünü vereceğiz. 3'ten biraz daha küçüğünü vereceğiz. Buradan eksi bir değer gelecek ve bunları sadeleştirince eksi 1 bölü 4 bulacağız. Yine biraz önceki yaptığımız gibi buradan eksi geliyor sadece. Ne dedik? Eğer sağdan bulduğun değer soldan bulduğun değere eşit değil ise limit yoktur. Yok. Tamam. İşte olayımız bu. Uzunca gördüğünüz gibi bayağı çözümledik burayı. Limitimiz yoktur dedik ve devam ediyoruz. Şimdi yine burada bir mutlak var. Yine eksi 2 değerini yerine yazdığımız zaman ne geliyor acaba? Bir bakalım. Üst tarafta ne oldu? 4 eksi 8 artı 4'ten üst taraf 0 geldi yine. Aşağısı da eksi 2 artı 2'den yine 0 geldi. Yani 0 bölü 0 bulduk. Yine bir belirsizlik karşımıza çıktı. Yine aynı işlemi yapacağız. Lakin önce şurayı güzelce bir düzenleyelim. X kare artı 4x artı 4 demek x artı 2'nin karesi demek biliyorsunuz. Ve bunu mutlak değer içerisine aldığımız zaman kare dışarıya çıkabiliyor. Mutlak değerin özelliğidir bu. Yani x artı 2'nin karesinin mutlak değerinin karesi diye yazabilirim, ifade edebilirim ben bunu. Şöyle aşağıda x artı 2 yazayım. Limiti de başına koyalım. Limit x eksi 2'ye giderken diyelim. Şimdi burada yine sağdan soldan bakmamız gerekiyor. Lakin mutlak değerin tepesinde bir kare olduğu için ne olursa olsun içerisi eksi de çıksa artı da çıksa zaten bu kare ne yapacak? Pozitif yapacak. O halde şunları şöyle birer tanesini sadeleştirebilirim. Üstte sadece bir tane ne kalır? Mutlak değer x artı 2 kalır. Aşağıda 1 kaldı zaten. Limit yine aynı şekilde x eksi 2'ye giderken diye yazarız. Eksi 2 şimdi yerine yazdığın zaman ne olacak bakın? Cevap 0 olacak. Sağdan da baksak soldan da baksak biz 0 değerini bulacağız. Ve limitimiz vardır diyeceğiz ve 0'dır. Devam ediyoruz. Yine aynı şekilde 2'yi koyduk. 2'yi buraya koyunca ne oldu burası? 0 geldi bakın. 0 ama şurada yerine koyduğumuz zaman 2'yi koyuyoruz zaten. Şöyle mutlak mutlak 0 artı 0 artı 2 gibi bir ifade elde etmiş olduk. Burasından ne çıkar zaten? Mutlak değer içerisinde 2. Bunda zaten sıkıntı yok, 2. Herhangi bir belirsizliğe denk gelmiyorsak zaten problem yok. Diyor ki burada da ben diyor 2'ye soldan koydum diyor değeri ve ne diye bir şey çıktı karşıma. Bu şu anlama gelir. Normalde 2'yi verdiğin zaman aşağısı ne oluyor bakın. Aşağısı 2 değerinde tabi 0 oluyor ama 2'den biraz küçük bir şey verince aşağısı ne çıkıyormuş? Yani 0 bölü 0'dan ben bunu kurtarmışım diyor. Bu şu anlama gelir. Sadeleşebilir anlamına gelir üst taraf. Yani Mx eksi 12 dediğimiz adamın mutlak değeri paranteze alınabiliyor. Şöyle bir pratik söyleyelim. Bakın burada 2 var, burada 12 var. O halde 6 parantezine almış olalım biz bunu. Şöyle olsun ki aşağıdaki x eksi 2'yi ne yapabilsin? Götürebilsin. Bunu götürdüğümüz zaman ne çıkar bakın. M haliyle buradan direkt 6 çıkması lazım. Şunun sonucu ne çıkıyor? Soldan verince burası eksi gelir bakın. Eksi 1 geliyor yani. Nihayetinde cevabı da eksi 6 buluyoruz. Bu da neyi veriyor bize? N'imiz de eksi 6. Bu ikisinin farkı nedir? 6 eksi eksi 6. O da cevaben 12'dir deriz. Olay bu. Devam edelim bakalım. Şimdi gelelim sonsuz olayına. Şimdi şunları bir söyleyelim öncelikle. Sonsuz bölü sayı ne olur sizce, tahmin edin. Kocaman bir şeyi ufacık veyahut da büyük bir şeye bölüyoruz ama üstte böldüğümüz çok çok büyük bir şey. Yani sonu yok. Haliyle ne olacak? Sonsuz olacak. Ama sayıyı, yani normal bir sayıyı büyük de bile olsa sonsuza böldüğümüz zaman ne olur? Bunun için şöyle düşünelim. Şurada biraz misal 5'i bir 1'e bölelim. Kaç buluyoruz? 5. Aynı 5'i 5'e bölelim. Kaç buluyoruz? 1. Aynı 5'i orada görünüyor mu? Orayı hemen şöyle alayım ben. Şuradan devam edeyim. Aynı 5'i 25'e bölsek ne olur? 1 bölü 5 yapar. Bu da 1 bölü 5'te 0,2 yapıyor zaten. 5'i 500'e bölsek ne olur? 1 bölü 100 yapar. O da 0,01'dir. Bakın nereye doğru gidiyoruz? 5, 1, 0,2, 0,01. Yani alt tarafı büyüttükçe sıfıra yaklaşıyoruz. Zaten limitin olayı da neydi? Yaklaşma mevzusuydu. Yani sayıyı sonsuza bölersek kesinlikle ne bulacağız? 0 bulacağız. Bunu unutmayalım lütfen. Hemen gelelim buraya. Şimdi sonsuz değerini yerine yazdık. 1 bölü 4 üzeri sonsuz artı sonsuz. 4 üzeri sonsuz çok büyük bir sayıdır. Yani 4'ün sonsuz kuvveti. Hatta sonsuz sayısından daha büyüktür diyebiliriz. Aşağısı haliyle 1 bölü sonsuz geldi. Sayıyı sonsuza bölünce ne buluyormuşuz? 0 buluyormuşuz. Sağdan veya soldan fark etmiyor. Niye? Çünkü burada tanımsızlık bir ifade yok zaten. Hemen devam edelim. Eksi sonsuz verelim bakalım ne oluyor acaba? Eksi sonsuz verdiğimiz zaman 3 üzeri eksi sonsuz eksi 2 bölü eksi sonsuz. Şimdi bunu bir düzeltelim şöyle. Eksi kuvvet demek ne demek? 1 bölü demek. 1 bölü 3 üzeri sonsuz oldu. Bu eksi de bu eksiyi ne yaptı? Artı yaptı. 2 bölü sonsuza döndü burası. O halde şimdi tek tek bakıyorum. 1 bölü sonsuz nedir? Sıfırdır kesinlikle. 2 bölü sonsuz nedir? O da sıfırdır. O zaman cevap nedir? Yine sıfırdır diyeceğiz.
Devam edelim bakalım. 3 verelim, ne oluyor? 3'ü verdiğim zaman burada üst tarafta zaten üst taraf gördüğünüz gibi x eksi 3'ün karesidir. Bunları artık görmemiz gerekiyor. Aşağısı da mutlak x eksi 3. 3'ü verince aşağıyı 0 yapıyor. Üst taraf tamam, yine aynı şekilde 0 geliyor. Ne yapacağız böyle durumda? Sağdan soldan inceleyeceğiz. Üst tarafı hiç değiştiren bir şey yok zaten. İstediğimiz kadar verelim, 0 geliyor. Şimdi sağdan ve soldan olayına bakalım şimdi. Sağdan verdiğimiz zaman burası pozitif gelir. Hatta şöyle yapabiliriz bakın. Üst tarafın ve alt tarafın pozitif olduğundan eminsek birer tane yok edebiliyoruz. Ve x eksi 3 kalıyor bakın. Şimdi sağdan soldan verdiğimiz zaman şöyle oluyordu çünkü 3'ü sağdan verince bu aşağısı pozitif geliyordu. Soldan verdiğimiz zaman negatif geliyordu. O yüzden limit yok gibi görünüyordu aslında ama biz bunu şuradan ikisinin de pozitif olduğunu bildiğimiz için, sadeleştirebildiğimiz için en nihayetinde x eksi 3 diye bir değer bulduk. Ve 3'ü şimdi yerine koyduğumuz zaman cevabımız ne geldi? Bakın 0 geldi. Aman diyeyim buna düşmeyelim. Zaten şıklarda yoktur diye bir ifade yok. Sıkıntı da yok. Gelelim grafik sorularına. Fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdaki verilen x değerlerinden hangisi için f x fonksiyonunun limiti yoktur? Dün ne demiştik bakın. Limit olmaması için kopması lazım. Burada herhangi bir yerde kopmuyor bakın. Burada da herhangi bir yerde kopmuyor ama 0 değerinde kopuyor gördüğünüz gibi. İşte limitinin olmadığı yer direkt sıfırdır. Limitinin değeri kaçtır diyor. 2 yerine koyduğumuz zaman yine aşağıda bakın ne geliyor? 1 0 geliyor. Tanımsızlık. Hatta üstte de bir 0 buluyorsak koyalım 4. Aynen üst tarafta da yine aynı şekilde ne buluyoruz? 0 bölü 0 gibi bir belirsizlik geliyor. Şimdi belirsizliği nasıl çözeceğiz? Belirsizliği dediğim gibi ya türevle çözersiniz ya da çarpanlara ayırmayla çözersiniz. 0 bölü 0 belirsizliği için konuşuyoruz tabii ki de. Burada şimdi türev bilmediğimiz için yine biz kendi yöntemimizi kullanalım. X kare artı 3x eksi 10'u bir çarpanlarına ayıralım. X'e x artı 5'e eksi 2 diyelim. Üst taraftan o zaman x artı 5 çarpı x eksi 2 geliyormuş. Aşağıda zaten x kare eksi 4. Bakın o da nedir? 2 kare farkıdır. X eksi 2 çarpı x artı 2 demektir. Daha sonra bu x eksi 2'leri ne yapabilirim? Ben şu an sadeleştirebilirim. Sadeleşince ne gelir? Herhangi bir mutlak değer falan da yok zaten. Şimdi 2'yi çok rahat yerine yazabiliriz. 7 bölü 4 geliyor bakın. Cevabımız da 7 bölü 4'tür. Yani belirsizlik geldiği zaman ne yapacakmışız? Sadeleştirme yapabiliyorsak yapacakmışız. Yine eksi 3'ü koyduğumuz zaman ama bunu işte sadeleştirme yapma olayını kesinlikle ne yapmanız gerekiyor? 0 bölü 0'ı görmeniz gerekiyor. Bir bakalım.
Belki de aşağı 0 gelmeyecek. Üst tarafta eksi 3'ü koydum. 9 etti karesi. Eksi 24 artı 15. Burası 0 geliyor zaten. Aşağıya bakalım. Yine 9, eksi 6, eksi 3. Burada da 0 geliyor. Yani 0 bölü 0'a denk geldik yine. Çarpanları ayıracağız. Ayrı ayrı çarpanlarını ayıralım. X kare artı 8x artı 15'i burada ayırayım. X kare artı 2x eksi 3'ü de burada ayırayım. X'e x, 15'i de artı 3'e artı 5 diye ayırabiliriz. Burada yine x'e x artı 3'e eksi 1 yaparsak yine gelir. X kare pardon x artı 5 çarpı x artı 3. Buranınki x artı 3 çarpı x eksi 1 geliyor. Bakın hemen şunları toparlayalım. Limit değerimizi yazalım. Şimdi x artı 5 çarpı x artı 3 bölü aşağıda da x artı 3 çarpı x eksi 1 var. Şunlar gider ki zaten tanımsız belirsiz yapan ifade buydu, yani 0 yapan. Şimdi eksi 3'ü çok rahat koyabilirim. 2 bölü aşağıda eksi 4 oldu. Yani cevabımız eksi 1 bölü 2'dir deriz gönül rahatlığı ile. Aslında çok basit, gördüğünüz gibi limitin belirsizliklerinde çok bir nane, çok bir cacık yok. Sadece çarpanlara ayırma, yani ikinci dereceden denklemler konusunu iyi bilmek lazım. Nasıl ki TYT için en önemli konu temel kavramlar, yorum kısmı diyorsak, AYT'nin en can alıcı konusu, en temel konusu da ikinci derece denklem konusudur. Bunu da yakın zamanda inceleyeceğiz inşallah. Şimdi bakıyoruz yine 2 eksi kök x bölü x eksi 4, yine bu 0 bölü 0 yapıyor bakın gördüğünüz gibi. Peki buradan nasıl kurtulacağız? Şimdi şöyle diyelim. Kök x biraz burada can sıkıcı ya hani. Kök x'e ben a desem. O zaman x dediğimiz ifade a kare olur mu? Evet. O halde yazıyorum şimdi bakın. 2 eksi a bölü a kare eksi 4. Şimdi ben bu ifadeyi şöyle yazabiliyorum. A eksi 2 a artı 2 diye ne yapabilirim? Bunu çarpanlarına 2 kare farkı kullanarak ayırabilirim. O halde şu ikisini sadeleştiriyorum. Lakin birinden eksi geliyor bakın. Ne oldu? Eksi 1 bölü a artı 2 oldu. Şimdi a dediğimizi yerine yazalım. Eksi 1 bölü a dediğimiz kök x'ti. Kök x artı 2 oldu. Yani şimdi limitte 4'ü yerine yazdığımız zaman eksi 1 bölü 4 2 diye çıkacak. Artı 2 yapınca 4 olacak. Yani eksi 1 bölü 4'tür cevabımız diyoruz. Son sorumuz muhtemelen. Bakalım 5'i yerine koyduğunuz zaman şurası ne oluyor? Bakın kök 3 ile çarptım 15 4 geliyor. 16 yani. Aşağıda yine 0 bölü 0 geliyor. O zaman ne yapacağız? Yine çarpanlar ayırma. Burada gıcık olan şey ne? Kök 3x artı 1. Buna a diyorum bakın. O zaman iki tarafın karesini alınca 3x artı 1 dediğimiz a kare oluyor.
Daha sonra x değerini çekmeye çalışıyoruz ya. O yüzden bunu yapmaya çalışıyorum. 3x'imiz a kare eksi 1 oldu. Daha sonra x dediğimiz ise a kare eksi 1 bölü 3 oldu. Şimdi bir bakalım yerlerine yazalım, bir şeyler görebilir miyiz acaba? Orası a'ydı zaten. A eksi 4. Aşağı tarafta ne var peki? A kare eksi 1. A kare eksi 1 bölü 3 eksi 5 var. Şimdi burayı bir düzenleyelim isterseniz. A eksi 4. Aşağı tarafta rasyonel ifade yaptık. A kare eksi 16 bölü 3 oldu. Bölü 3'ü de yukarı çarpım olarak sallarsam 3 çarpı a eksi 4 bölü a kare eksi 16 geldi. Şimdi aşağıyı bu sefer yine 2 kare farkından faydalanarak a eksi 4'e a artı 4 diye açabilirim. Üst tarafta 3 çarpı a eksi 4'ümüz var. O halde bunlar gider şimdi de. Ne oldu? 3 bölü a artı 4 oldu. A yerine yazalım şimdi. 3 bölü kök 3x artı 1 artı 4. Şimdi yerine rahatlıkla 5'i yazabiliriz. Çünkü tanımsız yapan ifademiz gitti. 3 bölü 16 geliyor. Bakın 16 ne diye çıkar? 4 diye. Yanında bir tane daha 4 var. O zaman ne oldu? 8. Yani cevabımız 3 bölü 8 oluyor imiş. Evet, daha var mı sorumuz? Bakalım birkaç tane daha var mı? Evet, var var. İyi, daha varmış. Güzel. Da var da var. <clears throat> Şimdi 2'yi koyduk yerine. Yukarısı yine ne geldi? Bakın gördüğünüz gibi 0 geldi. Aşağısı yine aynı şekilde 0 geldi. 0 bölü 0 belirsizliği var. Burada sıkıntı olan yer nere? 5 üzeri x. Yani sıkıntıdan kasıt şu. Hani ilginç olan. Unutmayın, aklınızda olsun. İlginç olan yere biz dönüşüm yaparken a diyoruz veya başka bir şey. Orayı küçültmemiz lazım çünkü. Daha rahat görelim diye. Halbuki buradan da görünebilir. Şimdi peki ne oldu o zaman? 5 üzeri x'e a dersem 25 üzeri x dediğim ifade a kare oldu. Bu kadar. Yazıyorum. A eksi 25 bölü 625 eksi a kare. Şimdi 625 dediğim ifade de 25'in karesidir zaten biliyorsunuz. 25'in karesi. O halde şöyle yazayım. Bir de bir sefer daha yazayım fazladan. 25 kare eksi a kare. 2 kare farkını görmüş olmalıyız şu an. A eksi 25 bölü ne oldu? 25 eksi 2 kare farkında bir toplamları bir farkları biliyorsunuz. 25 eksi a çarpı 25 artı a şeklinde ben bunu düzenleyebilirim. Şimdi bunları götürürüm ama burada eksi kalır, unutmayacağız, onu da yazacağız.
Eksi 1 bölü 25 artı a kaldı. Şimdi a dediğimiz neydi? 5 üzeri x'ti. Onu da yazalım. Eksi 1 bölü 25 artı 5 üzeri x. Şimdi değerimizi gönül rahatlığıyla yazabiliriz. Eksi 1 bölü 25 artı 25'ten 50 oldu bakın. Cevabımız eksi 1 bölü 50'dir diyoruz. Çok da basit bakın. Şu an aslında ciddi anlamda sınavda gelebilecek bir soruyu hallediyoruz bu test ile. Haberiniz olsun. Limit değeri sıfırdan farklı gerçek bir sayı olduğuna göre, yani ben burada bir değer buluyorum diyor adam. B gibi bir değer buluyorum diyor. O yüzden sadeleşebiliyor anlamında diyor bunu. Şimdi şu alt taraf sıkıntıya benziyor. Üst tarafta problem yok. Onu hatta şuraya yazayım. Lazım olacak zaten. X kare 5x artı 6. Şimdi öbürünü de düzenleyerek yazalım şuraya. Yani x şurada a parantezine yok, a parantezine almaya gerek yokmuş gerçi. Artı ax eksi 3a artı 1. Şimdi ben burayı x'e x eksi 3'e eksi 2 diye ayırabilirim. Yani burası x eksi 3 çarpı x eksi 2 geliyor. Şimdi adam bize ne dedi? Ben dedi normal bir sayı buldum dedi. Belirsizlik yok burada dedi. Bu ne demek? Sadeleştirebiliyorum diyor yani. Bu cümlenin anlamı sadeleşebilir demek. Sadeleşebilir. Şimdi sadeleşebilmesi için buradan da şu çarpanlardan birinin gelmesi lazım. Bakalım şimdi şurayı nasıl ayırabiliriz? A bulmak için zaten biliyorsunuz olayımız şurada çarpanlarını ayırdığımız zaman toplayınca bunları veriyor. 3A artı 1'i eksi 3A artı 1'i nasıl bulabilirim? Ya da hiç uğraşmadan şunu diyebiliriz. Sadeleşebilmesi için misal ya x'e 2 vereceksin ki zaten şurada görüyorsunuz 2 değeri bu adamları 0 yapandır. Üst tarafa 2 koyduğun zaman 0 oluyor. Ha demek ki buradan bir tane 2 değeri geliyor. Yani 2 koyduğun zaman 0 olması lazım buranın. X kare, x kare yazmayalım artık. 2 koyuyoruz. 2'yi koyduğum zaman 4 artı 2a eksi 3a artı 1'in 0 olması lazım. İşte olayı buradan çözüyoruz. Şuradaki 2 sayısından çözüyoruz. 5 eksi a eşittir 0 ise a'mız buradan 5 geldi bakın. A kaçtır diye soruyordu zaten. A'mız da 5'tir. Olay budur gençler. Yani biraz daha bu işlemleri az bir soru çözerseniz pratik hale getirirsiniz zaten. He, demek ki üst taraftan geliyorsa alttan da böyle gelir diye ben uzun uzun size anlatayım dedim ama siz kısaca bunu yaparsınız zaten. Bir gerçek sayı olduğuna göre bak yani bu ne demek? Yine buradan bir değer buluyorum demek. Değer buluyorsa 0 0 gelmeyecek. Burada zaten küp açılımı yapmak lazım. Normalde biraz önceki gibi çözmeyeceğiz. Bunu pratikten çözeceğiz. Yani ben buradan şunu anlıyorum. 2 koyunca üst taraf 0 geliyor. He. Peki o zaman kök içinde 4 artı m eksi 6 eşit olmalı 0'a. Kök içerisinde 4 artı m eşittir 6. İki tarafın karesini aldım. 4 artı m'nin ne olması lazım? 36 olması lazım. O halde m dediğimiz 32'dir deriz çok rahat bir şekilde. Uzun uzun gördüğünüz gibi biraz önceki gibi işlem yapmadık. Evet. Tamam. Bu pratiklere de bir sonraki videoda geçelim. Bugünlük bu kadardı gençler. İnşallah 0 bölü 0 belirsizliği anlaşılmıştır. 0 bölü 0 belirsizliği ve bir sonraki sonsuz bölü sonsuz belirsizliği çok önemlidir. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.